İçimde sana uğrayan duraklar olsa da, sana gelmek de kolay değil. Sana uğramadan, seni görmeden gitmek de. Anlattığım yol hikayelerinden yola çıkarak söylesene bana. Aradığın ben değilsem ne arıyorsun sen benim içimde? Niye bu ömür işgali? Niye bunca çekilen acı? Vuslat yoksa sonunda duyulan bu özlem niye sevgili? Eşkıya gönlümün uysallığından mı güç aldın? Aklımın kırıntılarından mı? Yoksa vicdanımın kısık sesinden mi bilmiyorum ama bu hükümranlığın artık sona ermeli. Hadi toparlan sevgili, gidiyorsun. Sigara söndürdüğün sinir uçlarımdan tut da aklımın çıkmaz sokaklarına kadar, uykuyu çaldığın gözlerimden tut da yarına hapsolan düşlerime kadar her yeri terk ediyorsun. İstediğin ne varsa al yanına, ahımı da unutma. Ziyanı yok. Ben yine yaşayacak bir şey bulurum kendime. Bir dostun tesellisine sığınırım belki. Ya da benden habersiz bana edilen gönülden bir duaya. En iyi yaptığım şeyi yaparım belki de. Sensiz içtiğim kahvelerin tadında senin yokluğunu yazarım. Kahrını çektiğim her anı bırakıp çekip gittiğin o anı düşünürüm. Resimlerine bakarım sonra. Resimlerine akarım. Yakarım baktıkça onlara. Bakmasın diye bir şey olmamış gibi. Her şeyimde onlar, hatırlar mısın? Sanki hiçbir şeyim kalmamış gibi. Sahip çıktığım. Yokluğuna adanmış, güzelliğinle yıkanmış bir tutam yalandı. Özlemi küstürüp hasreti çıldırtan. Hem zaten onlar değil miydi? Bana gülüyorsun zannedip, bana olur olmaz hayaller kurdurtan. Her şeyi yarım bu sevginin. Tek sağlam kalesiydi umut. Şimdi onu da yıktın ya. İşgal edilen eşkalimi unut. Yazdıklarımı unut. Yazmadıklarımı unut. Zorladığın sabrımı, utangaç tavrımı unut. Her şeyi yalan bu sevginin. Tek gerçeğiydi umut. Ona da inanmadın ya. Artık tüm hayalleri unut. Seni sevdiğimi unutma. Beni sevdiğini unut.
Yollar uzasa da önünde, ben uzatmak niyetinde değilim. Ama her şeye rağmen, acının rengine bürünsem de şimdi, sevgin hep tertemiz kalacak bu bedende. Hadi git sevgili, hadi git. Ahım sende kalsın, sevdan ise bende.